Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte A101 kapıda üzerinden sipariş iptali nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Video içeriğimize başlayalım. Siparişinizi iptal etmek istiyorsanız yapmanız gereken işlem aslında çok basit. Sipariş iptalini gerçekleştirmek için öncelikle A101 kapıda uygulamasına giriş yapmanız gerekiyor. A101 kapıda uygulamasını açın. Giriş yaptıktan sonra oluşturduğunuz sipariş hazırlanma aşamasının tamamlanmasına kadar, yani siparişiniz hazırlanmak üzerine teslim edildi değil de hazırlanıyor aşamasında ise siparişlerin bölümünden iptal edebilirsin. Siparişinin yola çıkması durumunda teslim almayarak iade edebilirsin ya da 0850 808 201 arayarak da yine A101 kapıdadan vermiş olduğunuz siparişin iptalini kolaylıkla sağlayabilirsiniz. Bu videomuzda A101 kapıda uygulamasına sipariş iptalinin nasıl yapılabileceğini aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.